Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Akın, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tek komut bloğuyla Five Nights at Freddy's karakterlerini yapacağız arkadaşlar. Çok üzgünüm arkadaşlar. YouTube'da bazı videolarım, Minecraft videolarım silinmiş arkadaşlar. Aslında kimin sildiğini de bilmiyorum. Bizden başka giren de olmuyor arkadaşlar. Giren çıkan kanal olmuyor. Her neyse arkadaşlar, elimize bir tane şöyle komut bloğunu alıyoruz. Direktmen şöyle. Aşağıda açıklama kısmında verdiğim linki buraya yapıştırıyorsunuz. Tamam diyoruz. Ve elimize bir tane düğme alıyoruz arkadaşlar. Bu sefer kızıltaş bloğu değil. Bu arada arkadaşlar ben 1.8'deyim. 1.8'de çalışıyor. Mod 1.9'da falan çalışmıyor. Shift diyoruz, koyuyoruz ve direktmen kaçıyoruz. Çünkü bazen şuraya içine alıyor bizi. Şimdi arkadaşlar artık bunlarla gerek kalmadı. Burada yapanı var. Aşağıda açıklamalar kısmında linkini vereceğim. Şimdi yanlış okurum. Şuraya get eggs click yazıyor. Buraya sol tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi elimize bazı karakterler verdi. Şöyle envantere de baktığımızda burada gördüğünüz gibi Golden Freddy falan var. 2 ve 1'lerin karakterleri var. Şöyle şimdi göstereceğim. Bu mesela Toy Freddy. Bu Toy Bonnie, Toy Bonnie. Bu Toy Chica. Mangle diye Foxy'nin kız hali. Balon Bey. Bu bir kere benim karşıma çıkmıştı. Öyle bir korkmuştum ki Five Nights at Freddy's 2 oyun oynarken. Şöyle Chica ve Foxy arkadaşlar. Gerçekten çok benzemiş. Şimdi bir de bir diğer karakterlerimize bakalım. Ve ondan sonra videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Şöyle ve bir diğerleri. Bu arkadaşlar gerçekten efsane yapılmış. Golden Freddy arkadaşlar böyle eline de bir şey vermişler. Eline de ne verdiler bilmiyorum. Toy Bonnie. Şöyle Toy Bonnie vardı zaten. Purple Man. Purple Man zombi olarak geliyor arkadaşlar. O yüzden barışçılda çalışmıyor. Şöyle kolaya aldığımızda bakın. Gördüğünüz gibi Purple Man canlı olarak geliyor. Şöyle vurduğumuzda da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Purple Man işte böyle canlı olarak geliyor. Marionette da Puppet arkadaşlar. Ama yine arkadaşlar bunu barışçı aldığımızda gidiyor. Gördüğünüz gibi gittiler. Bu kadar arkadaşlar. Golden Freddy, Toy Bonnie, Purple Man, Balon Bey. Evet, bu kadar herhalde. Ha bir de arkadaşlar neredeyse unutuyordum. Neredeyse unutuyordum. Ver lan. Ver lan. Elime ver lan. Her neyse. Neredeyse unutuyordum. Bir de bu eşyalar giyiliyor arkadaşlar. Şimdi giymeyi de göstereceğim. Mesela biz kimi giyelim? Biz bunu giyelim.
Şimdi böyle arkadaşlar. Allah. Bunları artık atalım. Bunlara zaten hiç gerek yok. Şöyle. Böyle. Böyle. Şu elindekini verir misin kardeş? Her neyse, elindekini biliyoruz. Elindeki çakmak zaten. Envantere geldiğimizde bunları aynı yerlerine yapıştırdığınızda Foxy oluyorsunuz. İstediğiniz karakteri de yapabilirsiniz. Ve Foxy'yim. Korkun benden. Kaçın benden. Ve arkadaşlar şöyle elimize, onun bir tane de elinde de kancası vardı. O kanca yerine ben kayış kullanacağım. Gerçekten güzel oluyor ama. Bakın. Tam bir Foxy'yiz. Tam bir Foxy'yiz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.